Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları kabul eylesin. Bugün Arka Sokaklar'ın son durumunu ve ne zaman başlayacağını açıklamaya çalışacağım. Destek verip izleyenlere çok çok teşekkür ederim. Şunu söylemek istiyorum. Birçok videomuzda Arka Sokaklar'ın bittiğini açıklamıştık. Şimdi de diyenler olur, sen değil miydin bitti diyen. Evet bendim, çünkü her sayfa haberler bunu bizzat açıklamıştı. Kimsede bir umut kalmamıştı. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Son durumları açıklayıp ne zaman başlayacağını da ekleyerek bitireceğim. Kanal D Arka Sokaklar'ın bitmesine karşı. Çünkü yıllardır kendilerine para kazandıran bir yapımdan vazgeçmek istemiyorlar. Erler Film ise bu diziyi tamamen bitirmek istiyor. Kanal D'nin iç yapımları artık Erler Film'den onayı alırsa, yani satın alırsa Arka Sokaklar Kanal D imzalı bir yapım haline gelecek ve başlama ihtimali yükselecek. Peki cuma akşamları mı dersiniz, yoksa orası da Yıldız Leman adlı bir program var. Onun reytinglerine ve başarısına kalmış bir durum. Bana soracak olursanız da <clears throat> özür diliyorum. Cuma akşamları artık olmaz, çünkü cuma akşamları reytingleri alt üst eden yapımlar var ve şansı kalmaz diye düşünüyorum ben. Kanal D illaki dediğimiz gibi onayı alırsa da boş bir günü artık Arka Sokakları başlatmaya şansı olabilir. Ha bir de şu var, bu konuya yalan diyenler de olabilir. Birsen Altuntaş diye bir gazeteci var. Resmi sayfasından aldım bu haberi zaten. Haziran ayına kadar bir haber gelmezse bu sezon iptal edilir ve yeni sezon ile bir devam etme şansları olabilir diye düşünüyorum. Tabi tamamen onaya kalmış bir durum. Bugün de sizlere habersiz bırakmak istemedik. Kendinize iyi bakın.